Evet kardeşler, merhabalar. Çok da zor olmayan bir deneme sınavından ortalama, hatta belki ortalamanın altında neticeler aldık, üzüldük. Başlayalım. Neleri anlamamışız, nelerde yanlış yapmışız. Birinci soruyu herkes doğru yapmış. Geçiyorum. İkinci soruya bakacak olursak arkadaşlar bu sıfır bilgi içeriyor. Tamamen şunu okuyacaksınız ve aşağıda bunu bulacaksınız. Tamamen kafa yormaya, kafayı çalıştırmaya dayanan bir soru. Bakalım. Anagram bir sözcükteki harflerin yerleri değiştirilerek elde edilen yeni sözcüktür. Örneğin kilim, gördüğünüz gibi bu harflerle yerleri değiştirilerek aynı harflerle farklı bir sözcük oluşturma. Orman, roman. Tilki arkadaşlar kilit. Hemen bunları gördüm. Müşteri türemiş gördüm. Peki iftira, itiraf gördüm. Ceyhan'da böyle bir şey yok arkadaşlar. Kaç kişi yanlış yapmış buna bakalım. 4 kişi yanlış yapmış. Neye göre yanlış yaptı hiçbir fikrim yok. Ya muhtemelen soruyu anlamadılar, şunu anlamadılar. Kitap okuma alışkanlıkları olmadığı için. Hemen bakalım hangisinde ateş sözcüğü gerçek anlamıyla, daha doğrusu mecaz anlamıyla kullanılmamıştır. Ya muhtemelen biz gerçek anlamı arayacağız. Kardeşler, gerçek ve mecaz anlam arasındaki en önemli ayrım şuydu. <clears throat> Bir sözcüğün gerçek anlamı genelde somuttu. Mecaz anlam ise soyuttu. Hatırlarsanız içim yanıyor dediğimde yanan bir şey yok arkadaşlar. Bu duygu soyut bir duygudur. Ama bina yanıyor, ütü yanıyor dediğimizde bu somuttur, yani gerçek anlamdadır. İhtiyar ateş fışkıran gözleriyle, kardeş, bir insanın, hele ihtiyar bir insanın gözünden ateş fışkırmaz. Bu mecaz. Yani muhtemelen sinirli olduğunu belirtmeye çalışıyor. Ateşi 40'tan aşağı düşmedi. Kardeş, burada gerçek anlam. Çünkü ben bir insanın ateşini <clears throat> onun alnına veya bileğine dokunup hissedebilir miyim? Hissedebilirim. O yüzden bu hem somuttur, somut olduğu için de gerçek anlamdır. Cevap Bursa. Genel olarak doğru yapılmış anlaşıldığını söyleyebiliriz. Atasözleri ve deyimler. Kardeşler, bu atasözüyle alakalı çok fazla soru çözmeniz, çok kitap okumanızı gerektiriyor. Yoksa yanlış yaparsınız. Çünkü muhakeme yeteneği, insanın kafasını çalıştırması kitap okuma vasıtasıyla gerçekleşiyor ne yazık ki. Bedavadan olmuyor hiçbir şey. Abanın kadri yağmurda bilinir, ummadığın taş baş yarar, davulun sesi uzaktan hoş gelir, dost dostun eğerlenmiş atıdır. Baktığımızda bir işin içinde olmayanlar o işi kolay ve karlı sanır dediğimizde kardeş burada davulun sesi uzaktan hoş gelir. Yani davul çalan kişi değilsen uzaktan ne kadar hoş olduğunu düşünürsün, ne kadar tatlı, iyi olduğunu düşünürsün ama o davulcunun kafası muhtemelen şişiyordur. Bak hani buradan da Ezbere bilmesek de birazcık mantık yürüterek buna ulaşabildik. Elinden bir şey gelmez sanılan kişi kendisinden beklenilmeyen önemli işler yapabilir, ummadığın taş baş yarar. Dostun acı sözü veya sert davranışı insana ağır gelmez. Dost dostun eğerlenmiş atıdır. Hocam dost burada, dost burada, o yüzden bu da olmaz diyorsan yanılıyorsun. Ki genelde aynı yanlışı yapmışsınız. Kardeş, dost dostun eğerlenmiş atıdır demek, bir insan dostunun işlerini kolaylaştırmak adına ona yardım eder gibi bir anlam çıkıyor. Ama burada dostun sert davranışı, eleştirmesi kesinlikle yok. Bir şeyin gerçek değeri ona gereksinim duyulduğu anda anlaşılır. Abanın kadri, yani çobanların giydiği mont diyelim. Kadri yani kıymeti nerede bilinir? Yağmurda bilinir. Abanın kıymeti yağmurda bilinir değerli arkadaşlar. Bu da elendi gitti. Bu soruyu gerçekten herkes hemen hemen yanlış yapmış. Bakayım 5. soruda 9 yanlış 1 boş. Kardeşler inceleyelim. Şimdi akademik başarıyı arttırmada en önemli beceri derin anlama yeterliliğidir. Kardeşler 4 olmaz. Bu bir karşılaştırma cümlesi. En dahadan daha. Birazdan fırçalayacağım size. Etkin anlama için öğrencinin öncelikle okuduğu metni hatırlaması gerekir. Şimdi okuduğu metni hatırlarsa etkin anlama kesin gerçekleşir mi bilmiyoruz. Amacımız ne? Etkin anlamanın gerçekleşmesi. Bu bir amaç sonuç cümlesi. Kardeş okuma hatalarını gidermek için, mak için amaç sonuç. Okuma, okuma bile cevabımız Adana olarak karşımıza çıktı. Hatalar okuma esnasında ortaya çıkacağı için önce bir okuma haritası belirlenir. Ya sen okuma haritası niye belirledin? Çünkü okuma esnasında ortaya hatalar çıkacak. Bak, cevap bu. Kardeşler, yani bu soruyu yanlış yapan arkadaşlara bakıyorum. Kaçıncı soru? Altıncı soru. 3 yanlış, 2 boş. Gerçekten bu 5 arkadaşa yazıklar olsun. Ağır konuşuyorum, evet. Çünkü bak hangisi söylenebilir dil ve anlatımla ilgili. Bak A'yı karşılaştırma cümlelerine yer verilmiştir. Kardeş karşılaştırma deyince ne arıyorum? En, daha, dan, da. Hızlıca taradım. 1 buldum. 2 buldum.
Bak 3 buldum, 4 buldum. Yani sen bunların hepsini kaçırdın veya ne araman gerektiğini bilmiyorsun. Gittin başka bir şey işaretledin. Aferin. Aferin arkadaşım. Bu şekilde devam ederseniz istediğiniz yere gelmeniz herhalde 150 yıl falan sürer. Sinirlendim. Kötü bir şey söylememek için saçmalıyorum. Devam edelim. Kardeşler, bu görsele getirilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Her öğününüzde bir bardak su için. Tamam. Gün içerisinde yanınızda su şişesi taşıyın. İş yerinizde suyu masanızın üzerinde bulundurun. Canınız atıştırmalık istediğinizde su için. Kahve, diğer içecek yerine su için. Tükettiğiniz su miktarını not alın. Takip edin. Şimdi herkes bunu A demiş. Yanlış yapanların. Günlük içilmesi gereken su miktarı. Kardeş 3 kilogram, 5 kilogram, 4 litre, 5 litre var mı öyle bir şey? Kesinlikle yok. Suyun sağlık açısından önemi nedir? Böbreklerimizi mi temizler? Ne yapar? Ya temizler de burada yok. Su içmenin insan vücuduna faydaları nelerdir? Cildi güzelleştirir, sindirimi kolaylaştırır. Bunlar yok ki. Su içme alışkanlığı edinmenin yolları işte evet. Böyle edinebilirsiniz. Cevabımız Denizli. Şimdi bir sözel mantık sorusu arkadaşlar. Buna çok üzerinde durmadık. Yanlış yapanları biraz müsamaha ile karşılayabiliriz. Bir sonraki dersimizde bol bol sözel mantık sorusu çözeceğiz. Şimdi yine kafamızı çalıştırırsak bunu yapabiliriz. 8. soruyu 4 kişi yanlış yapmış, 3 kişi boş bırakmış, 5 kişi yine yapmış yani daha önce anlatmadığımız halde. Çünkü çok anlatmaya gerek de yok. Kardeş bak, Ayça öğretmenin kitaplarında Gözlükçü Dükkanı, Patikli Çocuk, Kurak Topraklar, Eski Dünya isimli 4 eser aynı rafta yan yana bulunmaktadır. Tamam, bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü sıra. Tamam. Aynı rafta bulunuyor, yan yana bulunuyor, tamam. Kardeş, şimdi ben aklımda tutmakta zorlanırım diye tablo oluşturdum. Sen aklında tutabiliyorsan tut. Ama makbul olan bu. Yani istediğimiz bu. Yerine yerleştireceğim. Bak buradaki bilgileri yerleştireceğim. Sonra da sakin olup kafamı çalıştıracağım. Eski dünya ikinci ya da dördüncü sırada değildir. Kardeşim bak, eski dünya E burada değilmiş. E burada değilmiş. Devam ettim. Patikli çocuk üçüncü ya da dördüncü sıradadır. P burada olabilir. Burada yoksa buradadır. Kurak topraklar birinci veya ikinci sıradadır. Kurak topraklar ya birde ya ikide.
Gözlükçü dükkanı birinci ya da dördüncü sırada değildir. Gözlükçü dükkanı 1'de değil, 4'te değil. Tamam. Şimdi peki bu kadar. Buna göre ikinci sıradaki eserin kurak topraklar olduğu varsayılırsa, tamam. 2'de miymiş? 2'deymiş. 1'i eledim o zaman. Varsayılırsa aşağıdaki bilgilerden hangisi kesin olarak doğru olur? Şimdi kardeşler kafamızı çalıştırma vakti. Şimdi ben K'nin burada olduğundan eminim. Şimdi G burada olamaz. K burada olamaz. P olabilir mi? Kardeş ya burada ya burada. Bak buraya. Şimdi G olamazmış, eledik. K olamazmış, eledik. P olabilir mi? Ya 3'te ya 4'te, 1'de olamaz. P'yi de eledik. Ne kaldı? Bak E'yi buraya yazacakmışız. Kesin olarak E burada. Kesin olarak E burada. Şimdi bunları geri sildim. Tekrar kafamı çalıştırıyorum. Peki E, bak 4'e bakıyorum. E olamaz. E'yi eledim. G olamaz. Eledim. Kardeş bak K de olamaz. Çünkü K'nin 2'de olduğunu artık buldum. O zaman P kesinlikle burada. P kesinlikle burada. Yorum yapalım. Biz o zaman E burada olduğunu biliyoruz. K'nin burada olduğunu biliyoruz. P'nin burada olduğunu biliyoruz. Dışarıda ne kaldı? G kaldı. Bak buldum. Kafamı çalıştırıp buldum arkadaşım. Patikli Çocuk ve Eski Dünya arasında bir eser vardır. Kesin olarak doğruyu arıyorum. Patikli Çocuk'la Eski Dünya. Kardeş P burada, E burada, bir tane yok. İki tane eser var. Gitti. Gözlükçü Dükkanı 3. sırada bulunmaktadır. Aha burada. Doğru cevabımız Bursa. Bu soruyu gözden geçirirken arkadaşım son cümleyi okuyayım dedim. Belki bana ipucu verir. 9. soruya bakayım kimler? 6 yanlış var. Aferin size, süpersiniz. Dolayısıyla dinlemeyi bilmeyen bir insan yalnızca kendine değil uygarlığın gelişimine de büyük zarar vermektedir. Kardeş dinleme. Dinlemeyi bilmeyen insan kendine değil uygarlığa zarar veriyormuş. İnsan dinlemeyi bildiği ölçüde kendine ve topluma yarar sağlar. Bak, yarar, zarar. Arkadaşım, dinlemeyi bilmezsen zarar verirsin. Dinlemeyi bilirsen yarar verirsin. Yarar sağlarsın. Öğretmenim zıt anlam, eş anlam ne işimize yarayacak? Bunları zaten biliyoruz diyen arkadaşlar işte bak bu işimize yarayacak. Ya bir kere içinde dinleme geçmeyen şık doğru cevap olamaz arkadaşlar.
10. Evet. Herkes yanlış yapmış. Herkes. Boş bırakan da yok. Herkes yanlış yapmış arkadaşım. Fiyasko. Şimdi düşündüm nasıl anlatırım. Burada biraz matematik de lazım. Biraz kafamızı çalıştırmamız da lazım. Bilgiler bunlar. Bu görselde verilen bilgilerden hareketle şimdi. Ağaç sayısı en fazla olan il Karabük'tür. Baktım buraya, dedim ki işte evet. Evet. Ama gözünü sevdiğim bak, illerin yüz ölçümüne göre orman alanları oranı. Oranı. Şöyle bir örnek vermek istiyorum ben. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bak. Bizim sınıfımızda veya bizim grubumuzda diyelim. 10 kişi var. Bunların 7 tanesi erkek. Kardeş, bakacak olursan 10 kişiden 7'si erkekse burada %70 grubun erkek olduğunu söyleyebiliriz. %70. Şimdi bir başka grup var. 100 tane adam var. 100 tane insan var. Bu 100 insandan 20 tanesinin erkek olduğunu düşünürsek. Şimdi 100 taneden 20'si erkekse o zaman bu grubun %20'si erkek. Öyle mi? Öyle. Peki kardeşim, gözünü sevdiğim, bak buraya. Burada kaç tane erkek var? 7. Burada kaç tane erkek var? 20. Ama orana baktığımızda hangisi daha fazla gözüküyor? Oran bunun burada daha fazla gözüküyor arkadaşım. Ama sayı, net sayı hangisinde fazla? Burada fazla. O zaman burada Karabük derken şunu kastediyorum. Cücücük bir yer. O cücücük bir yerin %70'i ormanla kaplı. Ormanla kaplı. Yani %70 demek bu demek. Ama Karadeniz şöyle olabilir mi? Mesela şöyledir Karadeniz. Bak şöylesi ormanlarla kaplı olduğunu düşünsek şu kısmın. Bak oran olarak bu daha fazla değil mi? Burada daha fazla. Ama arkadaşım gerçek ağaç sayısı burada daha fazla. O yüzden oran dediğimizde, oran dediği için Karabük en fazla ağaç sayısı olan il diyemem. Umarım anlaşılmıştır. Ülkemizdeki ormanlık alanların 1/4'ü Karadeniz bölgesindedir kardeş, işte burada. Burada biraz matematik bilgisi gerekiyor. 1/4'ü ne demek? %25'i demek arkadaşım. Çünkü 25, 25, 25, 25 topladığımızda 100 eder.
Yani 25 çarpı 400 eder. Dörtte biri. Karadeniz bölgesinde 2'ye kesinlikle ulaşılır. Ormanlık alanların dağılımında bölgelerin aldığı yağış miktarı hiçbir veride ortada yok. O yüzden 3 de olamaz. Cevabımız yalnız B. Bunu da genelde doğru yapmışsınız. Hemen bakıyorum. İlk olarak kravatın kalın uç kısmını uzun tutup ince tarafın altından geçirmelisiniz. Kardeş zaten burada bir sıkıntı yok. Hepsi aynı ama şu ikisi gitti. Sadece bunu yaptık şimdilik. Daha sonra bu kalın ucu ince ucun üzerinden tam tur dolaştırdıktan sonra, bak tam tur dolaştırdım. Bağın ortasından yukarı doğru almalı. Bak yukarı doğru aldım ve dolanan bağın arasından geçirdim, sıktım. Adana oldu. Geçirdim, sıktım. 12'ye baktığımızda kardeşler bu soruyu yanlış yapan 7 kişi var. Aferin size, harikasınız. Evet. Anlamlı en küçük parçaya biz ne diyoruz? Kök diyoruz. Kökle son hali arasında anlam ilişkisi olmak zorunda diyoruz. Peki. Sergi, sinin sözcüğünün kökü sermektir arkadaşlar. Resimleri sağa sola sereriz ve onlara bakarız. Yani yanlış olan Adana'dır. Seçmek doğru, akıl doğru, korkmak doğru. Bu soruyu hemen hemen herkes doğru yapmış. Aferin. İki kişi yanlış yapmış sadece. Çocuk sözcüğü hangisini yapım eki almış? Anlamı değiştiren ek çocukluk. Kardeş anlam değişmiş. Çocuk. Kanlı canlı bir adamken bunu niye ben ters çizdim bilmiyorum. Çocukluk dediğimizde o kavrama anlamı değiştiriyor. Bunu bir kişi yanlış yapmış. Arkadaşlar ses olayı sorusu. Ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman buradaki i düşer. Ünlüyle başlayan tek ek C'de. Bu ünsüz, ünsüz, ünsüz. Buraya baktığımızda Allah'a çok şükür A diyen ya bir kişi var ya hiç yok. Kardeş, Adana'dakiler bunlar, Osmaniye'dekiler bunlar. Tür ve takımlar ayrılırken aralarına noktalı virgül konur. Bu sınıfın eksiklerinden bazılarını sıralayalım. Bak kendisinden sonra örnek verilecek cümle burada yok arkadaşım yukarıda. Saniye Hanım, bak özneden hemen sonra, bak özne bu. Hemen sonra virgülle sıralanmış başka sözcükler varsa noktalı virgül konur. Sevinçten, heyecandan içime sığmıyor bir cümle. Bağırmak, kahkahalar atmak istiyorum bir cümle. Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri, bak burada virgül olduğu için, burada virgül olduğu için bu noktalı virgül oldu.
Kardeş, dikkat etsen biraz daha iyi neticeler elde edebileceğiniz bir sınavı geride bıraktık. Anlaşılmayan sorular varsa mutlaka buna rağmen yazın, cevaplarız, üzerine konuşuruz. Sizi seviyorum, ne olur bizi üzmeyin. Kitap okuyun, ders çalışın, başka türlü olmaz bu iş.